Yozgat'la ilgili az bilinen bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bakalım bunlar nelermiş? Evet, Türkiye'de ilk evlilik sözleşmesi Yozgat'ta yapılmış. bin dokuz yüz kırk üç yılında Nezihe Hanım evlenirken nikah defterine şu notu düşüyor. Eğer şiddet görüp evden kovulursam kocam bana beş yüz lira tazminat ödeyecek şeklinde bir not düşüyor ve nikahlanıyorlar. Yani bin dokuz yüz kırk üç yılında bir kadının bunu cesaret etmesi, bir beyefendinin de evlilik sözleşmesini onaylaması bence gayet medenice bir davranış. Çünkü günümüzde bile evlilik sözleşmesi hala tartışılabilen bir konu halinde. Evet, haber yapılmış. Bu haberi de ben sizinle ekran görüntüsü paylaşacağım. Videonun altına da linki de paylaşacağım. Okumak isteyenler olursa evet, hemen ekran görüntüsünü getirelim. Haberle alakalı. Evet, geldi. Evet, bu da nikah defterinin bir fotoğrafı efendim. Haber yapılmış. Haber başlığımız da şu. Türkiye'de ilk evlilik sözleşmesi yetmiş iki yıl önce Yozgat'ta yapılmış diye. Evet, burada da yine fotoğrafı görüyoruz. Evet, haber içeriğini okuduğumuz zaman, evet, Yozgat'ta on beş Haziran bin dokuz yüz kırk üç tarihinde kayıt altına alınmış. Eğer tartışma esnasında şiddet görüp evden kovulursam kocam bana beş yüz lira tazminat ödeyecektir diye bir not düşmüş efendim. Evet, Yozgat'la ilgili az bilinen bazı bilgileri yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen beni takip etmeyi ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yozgat'tan selamlar.